Sevgili dostlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Rabbim inşallah feyiz, bereket, madde ve mana zenginliğini hepinize, hepimize lütfeylesin inşallah. Kur'an'da kölelik tabiri var. Fekku rakabe. Hani Beled suresinde de geçiyor. Bir insanın özgürlüğünü eline vermek. Yani kölelikten onu kurtarmak. Fekkini almak. Bugün fek yazısı derler ya. Haciz yazısı. İnsanın elini ayağını bağlayan yazı. Mesela araba alırsınız. Arabaya krediyle alırsanız arabaya banka ya da kredi aldığınız yer fek yazısı koyar. Haciz yazısı koyar. O rehni siz paranın tamamını ödediğinizde kaldırırlar ve ona göre artık sizin olur ve temliki size geçtiği için istediğiniz zaman satabilirsiniz. Özgür bir şekilde binebilirsiniz. Bu arabaya koyulan haciz. O dönemde, Kur'an indiği dönemlerde ve sonraki dönemlerde, önceki dönemlerinde insana koyulan hacizler vardı. Yani şöyle, köle evlenemiyor. Köle sahibi olan kişi ne isterse onu yapıyor. Kölenin, cariyenin haklarını da Kur'an anlatıyor. Çünkü bir kitap düşünün, bir din düşünün, sadece bir zümreye hitap ediyor. Böyle bir şey olamaz. Peki bugün gerçek anlamda kölelik var mı ülkemizde? Yok gözüküyor ama var. Nasıl var? İnsan borç altındaysa köle olmuştur. Neyin kölesi olmuştur? Bankanın, borcun, ödemenin, kurumun. Bu öğrenci olabilir, kredi almıştır, ödeyemiyordur. Ev almıştır, borcunu kapatamıyordur. Bu insan da bir şekilde özgürlüğünü arıyor. Peki insan ne kadar özgürdür? Efendim almasaydı, almasaydı diye bir şey yok. Okumak için ihtiyacı varsa gidiş, geliş, konaklama, kitap, okul masrafları, okulun harcı. Okuyan bilir. Öğrencinin zengini fakir olmaz. Fakir fakirdir. Zengin öğrenci de okula girdi mi herkesle hemhal olduğu için parasız kaldı mı o da fakirdir. Ailesinin zenginliği o an orada kâr etmiyor. İnan çok zor. Kur'an'da bu sarp yokuş olarak addediliyor. Sarp yokuş nedir? Aşması engelli olan, zor olan bir yer. Köleyi azat etmeyi de buna benzetiyor Kur'an.
Bir köleyi azat etmek, bir köleyi kölelikten kurtarmanın ne kadar büyük bir sevap olduğunu da bize bir şekilde izah ediyor. Hazreti Kur'an ve Hazreti Resul Aleyhisselatü Vesselam da köleleri azat ettirirdi ve onları özgürlüğüne kavuşturup insanca muameleye artık tabi olabileceklerini, insanca yaşayabileceklerini müjdelemekten de büyük keyif alıyordu. Peki bugün o anlamda kölelik yok ama insanları oldukları seviyeden bir kademe yukarı çıkarmak, özgürlüklerine kavuşmak mıdır, kavuşturmak mıdır? Evet. İnsanları borçlarının üzerindeki borçları kaldırmak. Örnek veriyorum, Ramazan çok yakın. Ramazan'da hesaplayarak Müslümanlar daha çok zekat dağıttığı için bekleyenler de o dönemi bekliyor, ödeyenler de o dönemi bekliyor. Bir insanın banka borcu varsa, bir insanın çocuğunun, ailesinin bankaya borcu ya da bakkala borcu varsa ya da herhangi birisine borcu varsa, duydunuz, o borcundan dolayı adam inim inim inliyor, sokağa çıkamıyor, evine gidemiyor, bakkalın önünden geçemiyor. Olabilir mi? Olabilir, oluyor da. Bu insanın banka borcunu kapatması üzerine kendisine zekat verilir mi? Efendim bankaya batmış adama zekat verilmez. Böyle bir şey diyemezsiniz. Efendim tefeciden borç var almış adama zekat verilmez diyemezsiniz. Bir insan bankadan borçlandı, borcunu kapatamıyorsa bir sıkıntıdadır. Faizle para satan tefeciden para aldıysa iki defa sıkıntılıdır. Bankadan alamamasının nedeni kredibilitesi yoktur. Alamamıştır. Para satandan almıştır. Ailevi bir durum vardır, bilemezsiniz. Artık erkeklik, babalık ve ailenin adı, soyadı, namusu söz konusudur. Almak zorunda kalmıştır, almıştır. Bu insanın bunu neden yaptığını sorgulamak yerine önce onu normal hale getirmek adına onun borcunu kapatmak, onu özgürleştirmektir. Bir köleyi azat etmek ne kadar sevapsa, işte şu anda düzenin içerisinde, kapitalist düzenin içerisinde borca batmış bir insanın o zor halinden kurtulması da kölenin azat edilmesi kadar önemlidir. Çok dikkat edin buna lütfen. Bir insanın yaşadığı çağda, şu dönemde işi olmayabilir. Çünkü dünyada Covid sonrası çok ciddi işsizlikler başladı. İş alanları daraldı. Çünkü iş yerleri kapanmaya başladı. Ayakta duramadı firmalar. 2 sene, 2,5 sene üst üste dükkanlar kapalı durunca, düzgün çalışmayınca, sistemli çalışmayınca battı. Zengin fakir oldu. İşi olmayan bir insana iş bulmak da onu özgürleştirmek, mutlu etmek ve işsizlik köleliğinden kurtulup iş sahibi, çalışanı olarak onu var etmek de kölelikten kurtarmak mıdır? Evet, kurtarmaktır.
Canı sıkılmış, üzülmüş, bunalmış, nasıl yapacağım diyen bir insana el atmak, paraları üst üste koymak, itibarı kendinize, ailenize saklamak ve başkası için bir şey yapmamak en büyük nankörlüktür. Allah Teala bu paraları size kasaya hapsedilsiniz diye değil. Allah Teala bu itibarı size kendinize ve ailenize kullanırsınız diye değil. Allah Teala bu imkanları size sadece çevrenize kullanırsınız diye değil, tanımadığınız insanları da sırf Allah rızası için, insan olduğu için hizmet etmeniz için gönderiliyor. Bir anda böyle bir nefeste yıkılıp gittiğinizde vallahi siz nasıl başkalarına yardımcı olmadıysanız Allah'ın diğer kulları da size yardımcı olmadığı an hatırlarsınız yaptığınız yanlışı. Ama iş işten geçmiş olur. Yapmayın. Veren el hayrun min yedil süfle. Üstteki el alttaki elden daha hayırlıdır diyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Veren olalım. Bu dönemin kölesi olmuş, bu dönemin batağında, borcunda, sıkıntısında olmuş insanları eğer içinde bulundukları bu zor halden çıkarabiliyorsak, işte siz bir azat etmiş kadar sevaba girdiniz. Rabbim inşallah sıkıntıya düşmüş, işsiz kalmış, dertleriyle bunalmış, evine gidemeyecek duruma düşmüş, hastaneye bakıma gidemeyecek hale gelmiş, varken yok olmuş, zenginken fakir olmuş, ülkesini terk etmek durumunda kalmış, Müslüman, Müslüman olmayan kim varsa herkese el uzatmakla mükelleftir. Bugün Ukrayna'dan buraya gelen insanlara Müslüman değil diye yardım etmeyecek miyiz? Allah aşkına. Vel muellefeti kulubuhum, kalpleri İslam'a ısındırılmış, kalpleri ısındırılmış insanlar olarak bildiğimiz bu ayeti kerimeyi yok mu sayacağız? Allah aşkına kim? Suriye'den gelen, Doğu Türkistan'dan gelen, Ukrayna'dan gelen, bir başka ülkeden gelip de sıkıntı yaşayan kim varsa bu insanlara el uzatmakta mükellefiz, mecburuz insanlık adına. Kimin garantisi var başına gelmeyeceğine dair? Kimsenin yok. Hiçbirimizin yok. Hiçbirimizin yoksa yapmamız gereken vazife şudur: Allah rızası için iyilik yapmak. Karşılığını Allah'tan beklemek. Kur'an'daki özgürlük bu. Bize köleyi azat edin derken altımızda çalışan insanlara köle gibi davranmamak, Artık altımızda çalışan, bize hizmet eden insanlara düzgün bir şekilde hizmet etmek bizim vazifemiz. Bu vazifeyi en güzel şekilde yapmak demek insan olmak, Müslüman olmak demektir. İnsan olmadan zaten Müslüman olamayız ki. Yolun üstüne milletin geçeceği yola arabayı park etmek demek, başkalarını köle görmek demektir. İşte şu an dönemiyoruz, görüyorsunuz. Niye? Çünkü adam iki sıra yola park etmiş. Bir sıradan iki araba birden geçmeye çalışıyoruz. Bu da haciz etmektir. Yolu haciz ediyorsun. Fek ediyorsun. İzdiham yapıyorsun. Aziz dostlar, sohbet, muhabbet sizlerle başka güzel oluyor. İnşallah hayırlara vesile oluruz, güzelliklere vesile oluruz, iyiliklere vesile oluruz. Güzellik, iyilik bizimle olsun. Ne kadar insanı özgür tutabilirsek, ne kadar insanı sevindirebilirsek o kadar sevaba gireriz. Rabbim inşallah sevabımızı bol eylesin, kazancımızı bereketli eylesin. Veren el olabilmeyi, hayırda öncü olabilmeyi hepinize, hepimize nasip eylesin. Aziz İstanbul'dan hepinize selam olsun. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.